Kaya, kaya, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, keke, kaymak, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, koy, kaya. Tekrar edelim. Kaya, kaya, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, keke, kaymak, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, koy, kaya. Tekrar edelim. Kaya, kaya, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, keke, kaymak, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, koy, kaya. Tekrar edelim. Kaya, kaya, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, keke, kaymak, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, koy, kaya. Tekrar edelim. Kaya, kaya, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, keke, kaymak, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, koy, kaya. Tekrar edelim. Kaya, kaya, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, keke, kaymak, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, koy, kaya. Tekrar edelim. Kaya, kaya, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, keke, kaymak, koy, kaya, kaymak, koy, kaya, koy, kaya.